Urgente, şimdi onaylandı. İstanbul'da patlayıcı gelişme. Büyük isim Galatasaray'a her an iniyor. Aslan'ın transfer piyasasındaki bu sürprizi yakından takip ediyoruz ve sizlere tüm bilgileri burada sunuyoruz. Eğer siz de Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son dakika haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun. Sarı kırmızılı taraftarların duygularını coşturan bir transfer anlaşması sonunda heyecan verici bir noktaya ulaştı. Galatasaray, zaten Angelino ve Halil Dervişoğlu gibi büyük takviyeler yaptığı kadrosuna, taraftarları şaşırtacak üçüncü bir önemli transferi duyurmaya hazırlanıyor. Son dakika haberlerine göre sarı kırmızılı takımın kadrosuna katılacak yetenekli bir hücum oyuncusu için önemli aşamalar kaydedildi ve hatta bu oyuncuyu taşıyan uçak bugün İstanbul'a inecek. Bu oyuncu, Cedric Bakambu'dan başkası değil. Galatasaray, uzun süredir görüşmelerini yürüttüğü Bakambu ile sonunda prensip anlaşmasına vardı. 32 yaşındaki Bakambu, deneyimli bir oyuncu ve Avrupa'nın önde gelen liglerinde başarı dolu bir kariyere sahip. Artık bu uluslararası üne sahip hücum oyuncusu İstanbul'a inerek Galatasaray'a transferini tamamlayacak. Bakambu'nun bir yıllık bir sözleşme imzalaması bekleniyor ve tecrübesi ve yetenekleriyle sarı kırmızılı hücumu daha da güçlendirecek. Siz, Galatasaray'a tutkulu taraftar, Cedric Bakambu'nun Galatasaray'a katılmasından ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, çünkü düşünceniz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın tüm son dakika haberlerini almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.